Bilindiği üzere Azerbaycan'la olan kardeşliğimizi iki devlet tek millet sözüyle özetleriz. Zira gerek Anadolu Türkçesine en yakın dil özelliğiyle gerek ortak yas ve kıvançlarımızla uzun zamandan beri etle tırnak, kanla can olmuşuzdur Azerbaycan'la. Peki bu kardeş ülkeyle ilgili neyi ne kadar biliyoruz? Onları yeteri kadar tanıyor muyuz? Nasıl ki bir insan evvela öz kardeşini tanıyorsa, o halde gelin biz de bu öz kardeşlerimizi biraz daha yakından tanıyalım. Azerbaycan isminin ilk ortaya çıkışıyla ilgili farklı teoriler, farklı fikirler öne sürülmüş ve net bir kanaate varılamamıştır. Zira Kafkasların kalbi olan bu coğrafyada özellikle Pers etkisinin hakim olduğu dönemde Zerdüştlük yani ateşperestlik bir hayli yaygınlaşmış ve bu bölgedeki insanlar ateş muhafızları, Azer ateş, Baygan muhafız olarak anılmışlardır. Bir diğer rivayette ise bu bölgenin Büyük İskender tarafından fethinden ve İskender'in M.Ö. 323'te ölümünden sonra bu bölgenin yönetimini İskender'in komutanlarından birisi olan Antropates üstlenmiş, ancak bu isim Sasani söyleyişinde Azurbazagan, Arapların söyleyişinde de Azerbaycan'a dönmüştür. Bir diğer inanışa göre ise Azer sözü eski Kasar boyunun adından gelmiştir. Şimdiki Hazar Gölü'nün ve Kazan şehirlerinin adı da Kasar boyunun adından gelmiş. Asırlar geçmiş, Kasarbaykan adı Azerbaycan adına çevrilmiştir. Azerbaycan kelimesini yüzyıllar içinde benimseyen Azerbaycan Türkleri uzun yüzyıllar boyunca Pers, Sasani, Safevi gibi devletlerin idaresi altında kalmıştır. Bir dönem Osmanlı idaresiyle de tanışan bu bölge 18. yüzyıldan itibaren Rus nüfusuna girmeye başlamış ve Çarlık Rusya burada güçlü bir yönetim kurmuştur. Bolşevik ihtilali ile Çarlık Rusyası'nın devrilmesi üzerine 1918'de bağımsızlıklarını ilan eden kandaşlarımız, 1920 Sovyet Kızıl Ordusu'nun saldırılarıyla yeniden Rus hakimiyetine girmiştir. Rusya 1930'lu yıllara kadar kandaşlarımızı Türk olarak anarken, sonrasında onları farklı bir kimlik oluşturup Türk dünyasından kopartmak amacıyla sanki başka bir milletmiş gibi Azeri olarak nitelemeye başlamışlardır ki Sovyetlerin bu söylemi hala günümüzde bile yaygın bir geçerliliğe sahiptir. Hatta Rus tarihçiler maksatlı bir şekilde Azeri olarak niteledikleri bu Türklerin Medlerin soyundan geldikleri tezini işlemişler ve bu suretle onları bir anlamda Fars kökenli oldukları konusunda iknaya çalışmışlardır. Özellikle Orta Asya'da Hazar Denizi'ne egemen olmak isteyen Rusya'nın bu politikası bir anlamda Azerbaycanlı kandaşlarımıza kimlik bunalımı yaşatma amacını taşımıştır. Dahası bu bölgedeki Azerbaycan petrolleri keşfedilince işin rengi büsbütün değişmiş ve Ruslar buradaki Müslüman Türklerin yerine Taşnak ve Turaşak Ermenilerini destekleyerek bu bölgede onların egemen olmalarını sağlamaya çalışmışlardır. Rusların böylesine sindirmeye çalıştığı kandaşlarımız 1920-1924 yılları arasında bile Ruslara karşı 54 kez isyan çıkartmışlar ve bir anlamda bu bağımsızlık arzularıyla Türk olduklarını dosta düşmana herkesin gözüne sokmuşlardır. Neticede 1991 yılında Sovyetlerin dağılmasıyla bağımsız olan Azerbaycanlı kardeşlerimiz Bu süreçte Yanvar katliamı, Dağlık Karabağ meselesi gibi çok trajik olaylarla gündeme gelmiş ve istiklal uğrunda ağır bedeller ödemişlerdir. Özellikle Azerbaycan'ın istiklalinde kilit rol oynayan Ebulfez Elçi Bey'i bir kez daha rahmetle anarak Azerbaycan'ın kısa tarihine yaptığımız geziye bir nihayet verelim. Diyelim ki bir gün dilimiz, Can Azerbaycan ve Türkiye'nin istikbalde birlikte yapacağı büyük hadiseleri de konuşsun. Bağımsızlığın ilk yılları Ermenistan ile yapılan Dağlık Karabağ Savaşı'nın gölgesinde kaldı. 1994 yılında çatışmaların sonunda Ermeniler, Dağlık Karabağ'da dahil olmak üzere Azerbaycan'ın %16 kadarını kontrol altına aldı. Yaklaşık 30 bin kişi yaşamını kaybetti ve 1 milyon kişi bulunduğu yerden ayrılmak zorunda kaldı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı, Ermeni güçlerinin Azerbaycan'ın işgal altındaki tüm topraklarından çekilmesini istedi. 1970 nüfus sayımına göre 510 bin Rus ve 484 bin Ermeni Azerbaycan'da yaşamaktaydı. 1990'larda ise birçok Rus ve Ermeni Azerbaycan'ı terk etti. 25-26 Şubat 1992'de Ermenistan'a bağlı kuvvetlerin Azerbaycan sivillerini topluca katlettiği Hocalı katliamı İnsan Hakları İzleme Örgütü de dahil olmak üzere birçok uluslararası örgüt tarafından soykırım olarak kabul edilmektedir. Arkadaşlar, küçük bir ara veriyorum. Sizler için memnuniyetle hazırladığım bu videoları beğenip paylaşarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İlginiz için çok teşekkür ederim. Azerbaycan, Güney Kafkasya'da yer alan bir Avrasya ülkesidir. Bulunduğu konum Doğu Avrupa ve Güneybatı Asya'dır. Doğu sınırını oluşturan Hazar Denizi, kuzeydeki Büyük Kafkas Sıra Dağları ve merkezdeki geniş düzlükler Azerbaycan'ın en baskın fiziksel nitelikleridir. Büyük ve Küçük Kafkas Dağları ile Talış Dağları ülkenin %40'lık kısmını kapsar. Bazarduyu Dağı Azerbaycan'ın en yüksek noktasını, Hazar Denizi ise en alçak noktasını oluşturur. Bunların dışında doğanın 7 harikası listesine eklenmek için aday gösterilen çamur volkanlarının yaklaşık yarısı Azerbaycan sınırları içinde kalmaktadır. Yüzey suları temel su kaynağıdır. Ancak ülkedeki 8350 ırmak arasından yalnızca 24 tanesinin uzunluğu 100 kilometrenin üzerindedir. Irmakların tamamı ülkenin doğusunda kalan Hazar Denizi'ne dökülür. 67 kilometre kare büyüklüğündeki Sarısu Gölü Azerbaycan'ın en geniş gölüdür. En uzun ırmağı ise sınırlar dışındaki uzunluğu da eklendiğinde 1515 kilometreyi bulan Kura Nehri'dir. Ayrıca ülke Hazar Denizi'nde yer alan kimi adaların da koruyucusudur. 1991 yılında Azerbaycan'ın bağımsızlığını kazanmasından bu yana hükümet, ülkede çevreyi korumak için köklü tedbirler almıştır. Ancak çevrenin ulusal anlamda korunması, Bakü, Tiflis ve Ceyhan petrol boru hattından sağlanan yeni gelirlerle devlet bütçesinin artması sayesinde 2001'den sonra gelişmeye başlamıştır. 4 yıl içinde korunan alanlar iki katına çıktı. Günümüzde ise ülkenin %8'lik bir kısmını kapladı. 2001 yılından bu yana hükümetin 7 büyük rezerv kurmak ve çevreyi korumak için ayırdığı bütçe ikiye katlandı. Azerbaycan iklimi dünyadaki 11 iklim çeşidinden 9'una sahiptir. Yıllık ortalama sıcaklığı 10 derecenin üzerindedir. Batı Asya ile Doğu Avrupa'nın kesiştiği noktada yer alan en büyük ülke olan Azerbaycan'da yönetim şekli parlamenterdir.
Bünyesine bağlı olarak günümüzde de devam eden Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti bulunmaktadır. Azerbaycan'da Demokratik Cumhuriyet'in temeli 1918 yılında atılmıştır. Üniter bir anayasal cumhuriyet olarak yönetilmektedir. Azerbaycan'da çok partili demokratik sistem benimsenmiş olmasına karşın ülkede bu sistem tam olarak oturmamaktadır. Azerbaycan günümüzde laik bir cumhuriyettir. Devlette en yüksek mertebe Cumhurbaşkanıdır. Hükümetin başkanı ise başbakandır. Cumhurbaşkanı seçimi ülkede genel seçimler aracılığıyla sağlanmaktadır. Ülkede 50 adet üyeyi barındıran parlamento bulunmaktadır. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin tek bayrağı, tek arması ve tek milli marşı bulunmaktadır. Terörle mücadele için kurulmuş olan uluslararası koalisyonların aktif bir üyesi konumundadır. Azerbaycan bayrağı 3 renkten oluşur. Mavi renk Azerbaycan Türklüğünün simgesidir. Yeşil İslam inancının simgesidir. Kırmızı demokrasi, mücadele, modernleşme ve çağdaşlaşmanın simgesi olarak bilinmektedir. Azerbaycan doğal kaynakları, gelişmiş sanayisi ve coğrafyası itibarıyla önemli bir ülkedir. Özellikle büyük petrol ve doğal gaz rezervleri bulunmaktadır. Hacim ve çeşit bakımından ham madde yatakları ile dünyanın sayılı ülkelerinden biridir. Azerbaycan nüfusu 2020 yılında 10.096.975 olmuştur. Bu nedenle 500'ün üzerinde dini topluluk yer almaktadır. Ortodoks, Katolik, Yahudi, Budist ve diğer din ve inançlara bağlı olanlar da bulunmaktadır. Azerbaycan Cumhuriyeti'nde yaşayanların %95'i İslam dinine inanmaktadır. Herkesin din ve inanç özgürlüğü olduğu ve devletin bunu koruyacağı anayasada düzenlenmiştir. Azerbaycan'ın para birimi manattır ve oldukça değerli bir para birimidir. Devlet İstatistik Komitesi tarafından yayımlanan verilere göre Azerbaycan'ın 2020 yılı Ocak-Mart döneminde gayri safi yurt içi hasılası 2019 yılının aynı dönemine göre %1,1 artış göstererek 18.321 milyon manata yani 10.777 milyon dolara ulaşmıştır. Kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılası 1840 manat yani 1082 dolar olmuştur. Dünya ateşler ülkesi olarak anılan Azerbaycan, kuzeyde Rusya, kuzeybatıda Gürcistan, güneybatıda Ermenistan, güneyde İran ve güneybatıda Türkiye ile komşudur. Refah seviyesi ve eğitim seviyesinin oldukça yüksek olduğu Azerbaycan'ın gezilecek tarihi ve turistik yerlerinden biraz bahsedeceğiz. Tarihi hamamları, dini yapıları, Kız Kalesi, Şirvanşahlar Sarayı ve Minyatür Kitap Müzesi gibi yapılarıyla başkent Bakü'de yer alan İçeri Şehir, ülkenin en popüler ziyaret noktaları arasında. 2000 yılından bu yana UNESCO Dünya Mirası listesinde olan İçeri Şehir, Tunç Çağı'ndan itibaren ülkenin en önemli yerleşim yerlerinden. Bakü Şirvanşahlar, 13. ve 16. yüzyıllar arasında inşa edilen saray, Bakü'nün tarihi yerleriyle meşhur İçeri Şehir olarak bilinen bölümünde yer almaktadır.
1. Halilullah devrinde oluşturulan yapı, Saray Mescidi, Hamam ve Saray Alimi Seyit Yahya Bakuvi Türbesi'nden oluşan şahane bir saray kompleksidir. Devletin hükümdarlarının ikametgahı olarak bilinen görkemli saray, 2000 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. Şirvanşahlar Sarayı 1964 yılından beri müze olarak hizmet vermektedir. Bakü Bayrak Meydanı. Bakü'nün Sebail ilçesinde bulunan Bayrak Meydanı, 162 metrelik bayrak direğiyle bu alanda dünyanın en uzunu olarak Guinness'e girmişti. Bayrak Meydanı'nda göndere çekilen Azerbaycan bayrağının genişliği 35, uzunluğu ise 70 metredir. 20.000 metrekarelik alanı kapsayan Bayrak Meydanı, Azerbaycanlıların ve Bakü'yü ziyaret eden turistlerin en fazla ilgi gösterdiği noktalardan biridir. Bakü Kız Kalesi. Kız Kalesi Azerbaycan'ın en gözde yapılarından biridir. Şehrin liman bölgesinde bulunan Kız Kalesi'nin ne zaman inşa edildiği ya da adının nereden geldiği hakkında kesin bir bilgi bulunmamaktadır. 13. yüzyılda inşa edildiği rivayet edilen kule, hem gelen turistlerin hem de yerli halkın mutlaka görmesi gereken bir güzelliğe sahiptir. Kız Kalesi UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunmaktadır. Başkente yaklaşık 64 kilometre uzaklıktaki Gobustan şehrinde yer alan Gobustan Milli Parkı, ülkenin UNESCO Dünya Mirası listesine giren yerleri arasında. Gobustan adıyla anılan bu bölgede M.Ö. 10.000'li yıllardan günümüze dek uzanan arkeolojik resimleri, mağaraları ve çeşitli tarihi kalıntıları inceleyerek bu coğrafyanın tarih öncesi ve Orta Çağ dönemindeki yaşamı hakkında ilginç bilgiler öğrenebilirsiniz. Gence Goygol Milli Parkı. Azerbaycan'ın doğal güzelliklerini gözler önüne seren Goygol Milli Parkı, ülkenin ikinci büyük şehri olan Gence sınırlarında bulunuyor. Yemyeşil ağaçları, temiz havası ve huzur dolu atmosferiyle doğa yürüyüşleri ve bisiklet turu yapmak isteyenlerin gözde adreslerinden biri olan Goygol Milli Parkı'nda yaklaşık 100 metre derinliğe sahip bir göl de var. Küçük Kafkas Dağları yakınlarındaki bir vadide yer alan bu milli park ülkenin en sevilen ziyaret noktaları arasında. Alev Kuleleri. Azerbaycan'ın Bakü kentinde bulunan 3 kuleden oluşan yapının yüksekliği 190 metredir. Yapımı için 400 milyon Amerikan doları harcanmıştır. 2013 yılında en iyi otel ve turizm kompleksi ödülünü almıştır. Bunun dışında güzel manzara için binanın dış kaplaması tamamıyla LED ekranlarla örtülmüştür. Bu muazzam yeri mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri, Azerbaycan'ı karadan, havadan ve denizden gelebilecek her türlü saldırıya karşı korumakla görevli olan askeri kuvvettir. Azerbaycan Kara Kuvvetleri, Azerbaycan Hava Kuvvetleri, Azerbaycan Hava Savunma Kuvvetleri ve Azerbaycan Deniz Kuvvetleri'nin askeri birliklerinden oluşmaktadır. Bütçesinin 2019 yılı itibariyle 6 milyar manat yani 7,5 milyar Amerikan doları olduğu belirtildi. Kullanılabilir iş gücü 5 milyon 42 bin 346, askerliğe elverişli iş gücü 3 milyon 781 bin 760, askerlik çağına ulaşanlar 151 bin 270, toplam asker sayısı 426 bin.
Aktif asker sayısı 126 bin, yedek asker sayısı 300 bindir. Tanklar 570, zırhlı savaş araçları 1451, kundağı motorlu silahlar 187, çekili topçular 227, çoklu roket atarlar 162, toplam uçaklar 147, av önleme uçakları 17, nakliye uçakları 1, eğitim uçakları 29, helikopterler 88, taarruz helikopterleri 17. Azerbaycan'dan alabileceğiniz hediyelik eşyalar genellikle Türkiye'de bulunan türden hediyelik eşyalardır. Geleneksel el sanatları itibariyle Türkiye ile ortak bir kültürü olan Azerbaycan'ın el dokuma kilimleri ve bakır işleme kap ve ibrikleri meşhurdur. Tarihten bugüne kadar daima kardeş olduğumuz Azerbaycan ile birbirimize çok kez yardımlarda bulunduk. Bilinen birer örnek anlatmadan videomu bitirmek istemedim. Mustafa Kemal Atatürk Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa'ya bir mektup yazar. Devlette hiç para kalmadı. Şu anda içeride para temin edebileceğimiz bir başka kaynakta yok. Başka kaynaklardan para temin edinceye kadar Azerbaycan hükümetinden borç para istemenizi rica ediyorum. Kazım Paşa bu isteği Azerbaycan hükümetine iletir. Bu istek Ankara ve Azerbaycan arasındaki ilk resmi temastır. Azerbaycan Türkiye'ye 30 sistem petrol, 2 sistem benzin, 8 sistem kerosin göndermiştir. Bundan sonra da savaş bitinceye kadar Türkiye'ye her ay 3 vagon petrol ve kerosin göndermiştir. Ertesi yıl Mustafa Kemal Paşa'nın ricası üzerine Azerbaycan hükümeti Türkiye'ye 500 kilogram altın gönderdi. Bunun 200 kilogramı devlet bütçesine konuldu, geri kalanı ise silah ve mühimmat almak için kullanıldı. Bu yardımların savaş içindeki ülkemizin düzelmesine büyük katkısı olmuştur. Bütün bu yardımlardan sonra Azerbaycan devlet adamı Nerimanov'un Atatürk'e yazdığı mektup çok manidardır. Paşam, bizim Türk milletinde kardeş kardeşine borç vermez. Kardeş her zaman kardeşinin elinden tutar. Biz kardeşiz ve her zaman birbirimizin elinden tutacağız der. Bir başka örneğimize geçelim. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Karabağ sorununa müzakerelerle çözüm bulamazsak başka yollara başvururuz açıklaması Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki gerilimi arttırmıştı. İki tarafta da savaş hazırlıkları başlamıştı. Ermenistan Arnavutluk'tan kalibreleri 75 mm'den 122 mm'ye kadar değişen kara ve uçak savar topları ile bu silahların mühimmatlarının bulunduğu 60 konteyner cephane sipariş etmişti. Cephaneler gemiye yüklendi ve Ermenistan'a gitmek üzere yola çıktı. Fakat Türkiye Arnavutluk'tan Ermenistan'a gönderilen silahların boğazlardan geçmesine izin vermedi. Arnavutluk gemisi boğazlardan geçerken durmaya zorlandı. Her ne kadar Arnavutluk yetkilileri satışın uluslararası yasalara uygun olduğunu savunsa da Ermenistan'ın planları suya düştü. Bunun üzerine Azerbaycan yetkilileri o silahlar bize karşı kullanılacaktı. Buna izin vermediği için Türkiye'ye minnettarız açıklaması yaptı. Sözümüzün özüne gelecek olursak, çocukluğumuzdan bugüne kadar kardeş ülke olarak tanıdığım Azerbaycan'ı çok seviyorum. Tarihin tozlu sayfalarını biraz karıştırdığınızda bu iki kardeş ülkenin birbirine yaptıkları onlarca jesti görebilirsiniz. Umuyorum ki bu kardeşlik ilelebet sürecek. Başka bir videoda yeniden görüşmek üzere, saygılar, sevgiler.